Merhabalar. Evet, bugün <laughs> günümüzün hatta her zaman her daim en öncelikli olan konulardan biri olan paradan bahsedelim. <laughs> Zaten ya ilişki ya sağlık ya para değil mi? Herkesin problem diye nitelendirdiği şey. Burada fark ettiniz mi aslında? Bunun problem haline gelmesi bizim bir kere bunu problem diye tanımlamamızla başlıyor. E, ve ben bunu ilk fark ettiğimde çok gülmüştüm çalışmalarda. E, Access Bars eğitiminde. Özellikle para problem değil sizsiniz kitabında. Bir şeyi e, problem diye tanımladığınızda onu katılaştırırsınız ve gerçekten o sizin realitenizde çözülemeyen bir problem ve sorun haline gelir. Ve siz bunu problem diye tanımladıkça o daha çok katılaşır ve bunun üstüne bir sürü duygu üretir ve gerçekten daha çok para problemi, daha çok ilişki problemi yaratmaya <laughs> başlarsınız. Ve e, burada parayla ilgili bakış açılarımız da çok önemli. Hani parayı nasıl tanımlıyorsunuz? Para sizin için ne ifade ediyor? Ve bir e, boş zamanınızda bir yazı, kağıt alın elinize, bir A dört veya herhangi bir ajandaya ve başlayın. E, para sizin için ne demek? Para sizin için ne ifade ediyor? Ne anlama geliyor? Parayı yaşamınızda nerelere koydunuz? Mesela paranın yok olduğunu düşünürseniz yoktur. Paranın sorun olduğunu düşünürseniz, işte kötülüklerin anası olduğunu, sizi hep engellediğini, aslında işte para olsa iş değiştirebileceğinizi, istediğiniz evi alabileceğinizi, her şeyin paraya bağlı olduğunu gibi gibi gibi. Bu bütün bu düşünceler gerçekten sizin gerçekliğiniz olur. Neye inanırsanız, neye düşünürseniz o sizin realitenizi, gerçekliğinizi oluşturur. Ve düşünün, beni yargıladığınızı düşünelim ya da biri sizi yargılasın. Çok kötüsün, problemsin, hep senin yüzünden. Sen olsaydın ben işte bunları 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 yapmazdım. Sen e, gittiğin her yere kötülük saçıyorsun. Senin yüzünden insanlar birbirine giriyor. Birisi size bunları söylese, o kişinin yanına gitmek ister misiniz? O kişiyle vakit geçirmek ister misiniz? Yargılandığınız yerde olmak ister misiniz? Aynı şey para için de geçerli. Parayı ne kadar yargılarsanız o da size gelmek istemeyecektir. Sonuçta o bir enerji. İnsanlar para yüzünden kötü olmaz. İnsanlar para yüzünden bir şeyler yapmazlar. İnsanlar parayla birlikte kötüdür. Hiç parası olmayan, etrafa kötülük yapan, insanlara zarar veren bir sürü kişi var. Parası olup iyi olan insanlar da var.
Ya bunun parayla bir ilgisi yok. Tıpkı suçu şeytana atmak gibi, <laughs> tıpkı kadere atmak gibi. Bu da en çok başvurulan bahanelerden biridir. Para yüzünden diye. Aslında kişi seçmemiştir. Bununla ilgili beslendiği bir yer vardır. Bu parasızlıktan, bu yoksulluktan ya da bunu yaratmamakla ilgili durumları vardır. Kendinize sorabilirsiniz. Mesela borçlu olmanın nesini seviyorum? Seçtiğim parasızlığı yaratmanın nesini seviyorum? Gerçek diye sorabilirsiniz. Ve o an ilk gelen cevapları yazın ve bakın. Mutlaka ve mutlaka bundan ikinci bir kazancınız vardır. Ya onay alıyorsunuzdur, ya sevgi alıyorsunuzdur, ya kabul görüyorsunuzdur. Geçmiş yaşamlardan getirdiğiniz fakirlik yeminleriniz olabilir. Parayla yaşadığınız geçmiş yaşamlarınızdaki deneyimlerinizden bir daha zengin olmamayı, paraya el sürmemeyi seçmiş olabilirsiniz. Ya da Allah'la yakınlık kurmanın, Yaradan'la yakın olmanın yolunun paradan ve bu dünyadan, maddiyattan geçmek olduğuna, vazgeçmek olduğuna dair bakış açılarınız olabilir. Çünkü bu bakış açıları bizim bilinçaltımızda olduğu sürece biz istediğimiz parayı yaratamayız. Yani bu seçimimize engel olan başka seçimlerimiz, başka kararlarımız, gizli ajandalarımız vardır. Ben yaptığım seanslarda kullandığım tekniklerle bu parasızlık kararları ister geçmiş yaşamda olsun, ister bu yaşamda anne karnından getirdikleriniz olsun, çocukluğunuzda, ailenizden, bunları beraber danışanla birlikte keşfedip yerine yeni bakış açıları, onun realitesini değiştirecek yeni bakış açılarını yerleştiriyoruz çalışmalarla. Ve sonucunda gerçekten hani güzel değişimleri beraber gözlemliyoruz. Hani bunu iş kuran, borçlarını kapatan, bayağı eksi bakiyelerle gelip istediği para realitesini gerçekleştiren birçok danışanım oldu. Kendinize acımasızca dürüst olun. Bir şeyi seçmediğiniz, neden seçmiyorsunuz? Gerçekten kendinize bu soruyu sorun. Gerçek, bunu seçmememin bana faydası ne? Yarattığım bu durumun nesini seviyorum? Ve gerçekten bu sorudan sonra farkındalığınıza gelmeye başlayacak ve açığa çıkan şeyleri yazın. Göreceksiniz ki aslında dilinizle istiyorum dediğinizin tam zıttı bir inancınız, tam zıttı bir bakış açınız var. Evet. Bazen bu burnumuzun ucunda olabiliyor. Görülemeyecek, fark edilemeyecek kadar küçük olabiliyor. Ama çalışmalarda bunu görmek çok kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.